Bu videomuzda Visibility widget'ına bakacağız. Bu widget ne işe yarıyor? Şöyle bir şey yapacağız. Herhangi bir buton ekleyeceğiz. Butona tıkladığımızda buradaki kısmın kaybolmasını istiyorum. Aynı şekilde tıklandığında tekrardan gösterilmesini istiyorum. Şöyle bir şey yapacağız. İlk önce şu column'a şu image'den sonra bir tane text button ekleyelim. Butonumuza tıkladığımızda şuradaki görselin visibility durumunun değişmesini istiyorum. Bir text widget ekliyorum. Şuraya da göster gizle yaptım. Şimdi butonum geldi. Sıkıntı yok. Şuradan bir virgülümüzü atalım. Şimdi gelelim visibility'ye. Şimdi şu image'i ben bir şuradan keseyim. Visibility dediğimde benden bir child bekliyor. Az önce kesmiş olduğum image'i buraya gönderdim. Şimdi visibility'de nasıl bir şey yapacağız? Hemen gelelim şöyle. Şurada visible diye bir parametresi var. Bu varsayılan true'dur. Bakın, herhangi bir fark yok. Yani görülebilir halde şu anda. False dediğimde direkt ekrandan gönderecektir. Benim bunu değiştirebilmem için, yani şu text butonuna tıkladığımda değiştirebilmek için ben bunu bir değişkene atacağım. Daha önceden şurada bool yazmıştık. Is visible dedim, true dedim. Yani varsayılanı true olarak bırakacağım. Buradaki gelip is visible dedim. Ve artık varsayılana şuradaki true değerini atamış oldum. Şimdi hemen gelelim. On press'e tıkladığımızda bir set state yapacağım. Bu is visible'ı mesela hemen şöyle bir şey yapalım. False yapalım. Birazdan da göster gizli kısmını yapacağız. Mesela tıkladığımda artık false. Bakın, göster dediğimde çok bir şey olmadı. Yani şu anda visible'ı false ama gösterdiğimde ben tekrardan ekrana gelmesini istiyorum. O durumda ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Is visible'ın tam tersi, yani true'ysa false yap, false'sa true yap dediğimizde şöyle göster gizle, göster gizle şeklinde işlem yapabiliyoruz. Şöyle kodlarımızı düzeltelim. Visibility'nin de böyle bir kullanılışı var. Kısa bir widget zaten. Hani video da kısa olacak o yüzden takıldığınız bir yer varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.